Sakarya Bisiklet Kenti unvanını aldı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Sakarya'nın bisiklette marka olduğunu tescilleyen Bisiklet Kenti ödülünü aldı. Sakaryaspor'un altyapısında kalecilik yapan yedi yaşındaki Ensar Eser Çakmakçı'nın Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera ile tanışma hayali gerçek oldu. Sakaryaspor tribünlerinin sevilen ismi Arman Gümüşsuyu'nun tedavisi Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü'nde devam ediyor. Ağır bir tedavi altında olan tribünümüzün sevilen isimlerinden Arman Gümüşsu'ya acil şifalar diliyoruz. Şehrin tarihi ve doğal güzellikleri Büyükşehir'in düzenlediği tanıtım gezileriyle keşfediliyor. Tanıtım gezilerinin son konukları yirmi dördüncü Finans Sempozyumuna katılan akademisyenler oldu. Konuk akademisyenler şehrin güzelliklerine hayran kaldı. Stanford Üniversitesi tarafından yayınlanan dünyanın en etkili bilim insanları listesinde Sakarya Üniversitesi'nden dokuz bilim insanı yer aldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar İstanbul birinci Bölge Müdürlüğü ekiplerinin avlak alanlarda yaptığı denetimlerde dört yüz yirmi altı avcı denetlenirken on altı avcıya idari işlem yapıldı. Hendek'teki havai fişek fabrikasındaki patlamanın bugünkü duruşmasında sanık Yaşar Coşkun, mahkemenin savcısından suçun bilinçli taksirden çıkarılıp taksire dönüştürülmesini istedi.